Ey insanlar! Gelin, dinleyin, ibret alın. Yaşayan ölür, ölen fena bulur. Olacak neyse olur. Yağmur yağar, otlar biter. Çocuklar doğar, annelerinin ve babalarının yerini alır. Derken hepsi ölüp gider. Hadiselerin ardı arkası kesilmez. Hepsi birbirini kovalar. Kulak tutun, dikkat kesilin. Gökte haber, yerde ibret alınacak şeyler var. Yeryüzü bir büyük divan, gökyüzü ise yüksek bir tavan. Yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, gidense gelmez. Acaba vardıkları yerden hoşnut olup da mı kalıyorlar? Yoksa orada kalıp da uykuya mı dalıyorlar? Yemin ederim, yemin ederim ki Allah'ın indinde bir din vardır ki şimdi içinde bulunduğunuz dinden daha sevgilidir. Ve Allah'ın gelecek bir peygamberi vardır ki gelmesi pek yakındır. Gölgesi tam başınızın üstüne geldi. Ne mutlu kimseye ki ona iman eder. Yazıklar olsun, yazıklar olsun ona isyan ve muhalefet edecek bedbahta. Yazıklar olsun ömürleri gafletle geçen ümmetlere. Ey insanlar, hani ya babalar, dedeler, atalar, nerede soy sop? Hani o süslü saraylar ve mermer binalar yükselten Ad ve Semud kavimleri? Hani ya dünya varlıklarından gururlanıp da kavmine ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim diyen Firavun'la Nemrut? Onlar zenginleştikçe kudret ve kudretçe sizden daha çok üstünler. Ne oldular? Bu yer onların değirmeninde öğüttü. Toz etti, dağıttı, kemikleri bile çürüyüp dağıldı. Evleri yıkılıp ıssız kaldı. Yerlerini yurtlarını şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi gaflete düşmeyin. Onların yolundan gitmeyin. Her şey fanidir. Baki olan ancak Allah'tır. Ki o birdir. Şeriki ve naziri yoktur. İbadet edilecek ancak O'dur. Doğmamış ve doğurmamıştır. Evvel gelip geçenlerde bize ibret alacak çok şey var. Ölüm bir ırmaktır. Girecek yerleri çok ama çıkacak yeri yoktur. Büyük küçük hep göçüp gidiyor. Giden geri gelmiyor. Kati surette bildim ki herkese olan size ve bana da olacaktır.